Kamusal eğitim istiyoruz. Evet.
Kamucu eğitimi savunuyoruz, parasız eğitimi savunuyoruz. Bu eğitim, yani laik, bilimsel, kamucu eğitim çocuklarımız için anayasal bir haktır, güvencedir ve ancak bu hak çocuklarımıza sağlanırsa, çocuklarımıza bu hak verilirse ülkemiz hak ettiği çağdaş uygarlıklar seviyesine erişebilir.
En temel kamusal hakkımız olan eğitim hakkı ne yazık ki saray rejiminin, sermayenin ve tarikatın, tarikatların ihtiyaçları doğrultusunda yeniden yapılandırılıyor. Eğitim ticarileştiriliyor. Zorunlu din dersleri ve ÇEDES'le okulların kimlikleri bütünüyle dinselleştiriliyor. Veliler laik, bilimsel, nitelikli bir eğitim için borç, harç bularak çocuklarını özel okullara gönderiyorlar. Fakat fakir ailelerin çocuklarına ise imam hatipler, meslek liseleri ve mesemler kalıyor.
Arkadaşımız basın açıklamamızı sizinle paylaşacak.
Herkese merhaba. Ee, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı e, sunuyorum. Ee, arkadaşlarımızın söylediklerinin üzerine biz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim ve öğretim e, yılında e, hükümetin ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın politikalarını on maddede ele almaya çalıştık e, ve bir özet e, rapor çıkarmaya çalıştık. Bugün o, o maddeleri sizinle sırayla e, paylaşmaya çalışacağım. bir. Zorunlu eğitimin süresine dokunma. Okul öncesi de zorunlu ve parasız olmalıdır. Eğitim çocuklarımızın gelecek yaşantısını değiştirmek için tek umut. Eğitimin kamusal, parasız, kapsayıcı, eşit olması hem çocuklarımız hem de ülkemiz açısından vazgeçilmez iken eğitim süresi tartışmaya açılmaktadır. Yoksulluğun artışı ve eğitimin paralılaştırılmasının, eğitimin bilimsel niteliğinin ortadan kaldırılmasının sonucu okul terkleri artmaktadır. Okul terkleri son üç yılda bir milyon beş yüz yetmiş beş, yetmiş sekiz bin olarak e, ortaya veri olarak çıkmıştır. Zorunlu parasız eğitim süresi tartışmalarına son verilmeli. Çocukların en temel kamusal hakkı olan okul öncesi de zorunlu ve parasız olmalıdır.
Eğitim haktır, satılamaz.
Protokol ve işbirlikleri, projeler sonlandırılmalıdır. S T K adıyla tarikat yapılarına aktarılan kaynaklar, destekler geri alınmalı, kamusal eğitim için kullanılmalı, özel öğretim kurumları ve tarikat okulları, yurtları kamulaştırılmalıdır. Eğitim kamusal haktır, meta değildir, yurttaşlık hakkıdır. Parayla satın alınamaz. Eğitim bin yedi yüz otuz dokuz Milli Eğitim Temel Kanunu'nda da belirtildiği gibi yalnızca kamu emekçileri, eğitim emekçileri eliyle gerçekleştirilebilir. Eğitimci niteliği taşımayan kişilerin okullarda, yurtlarda, S T K adı altındaki tarikat yapılarının yerlerinde dört altı yaş Kur'an kurslarında faaliyet yürütmesi eğitim hakkı, çocuk hakkı ihlalidir. Çocuklarımız ideolojik ve ekonomik çıkarlar uğruna sistematik olarak sömürülmektedir. Bugünkü iktidar sermaye ile kurduğu çıkar ilişkileri ve sermayenin talepleri doğrultusunda çocuk emeğini ucuz iş gücü olarak kullanmanın dozunu giderek arttırmaktadır. TÜİK verilerine göre kayıtlı toplam çocuk işçi sayısı iki bin yirmi üç yılında yedi yüz elli dokuz bin iken iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz altmış dokuz bine yükselmiştir. Bu sayıya M E B eliyle MESEM adı altında işçileştirilen çocuklar ve kayıt dışı çalıştırılan çocuklar dahil edildiğinde sayı iki milyonu aşmaktadır. Karma eğitim tercih değil bir haktır. Tercih adıyla bir hak tartışmaya açılamaz, kaldırılamaz. Karma eğitim hakkı pedagojik ve bilimsel bir gerçektir. Yalnızca iki bin on üç iki bin on sekiz arası TÜİK verilerinde her beş kadından birinin çocuk yaşta evlendirildiği verilerde yer almaktadır. Çocuk yaşta evliliklerin bu denli arttığı bir dönemde eğitim süresinin azaltılması, karma eğitimin kaldırılması çocuk yaşta evlilikleri daha da arttıracaktır.
Tarikata değil, eğitime bütçe. Tarikata değil, eğitime bütçe.
iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı yarın sona eriyor. Ancak milyonlarca çocuğumuz bu yılı karınları aç, zihinleri yorgun, umutları eksik tamamladı. O E C D ülkelerinin büyük çoğunluğunda okul yemeği devlet tarafından sağlanırken Türkiye hala çocuklarını aç bırakmaya devam etmektedir. A K P iktidarı iki bin iki yılından bu yana eğitimde değişmeyen üç temel hat izledi.
Dinsizleştirme, dinselleştirme, piyasalaştırma ve işçileştirme adımları. Eğitime ayrılan bütçede bu politikalar doğrultusunda niteliksizleştirildi. Hepimize ait olan kamu kaynaklarının devlet okulları yerine özel okullara aktarılması, ortak geleceğimize ve en önemli birlik zemini oluşturacak olan kamusal eğitime zarar vermektedir. Eğitim sadece bireysel fayda sağlamaz. Toplumsal faydamız ve ortak geleceğimiz için en önemli kazanç ve yatırım eğitimdir. Laik, bilimsel, kamusal ve karma eğitim mücadelesi çocuklarımızın ve ülkemizin geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Milli Eğitim Bakanlığı tüm çocuklarımızın laik, bilimsel eğitim hakkından sorumludur. Milli Eğitim Bakanlığı'nı sorumluluğunun gereğini yapmaya davet ediyoruz.
Laik, parasız, karma eğitim.